Ayrılmayın ondan sakın. Cimri değildir inanın, kütüphane kütüphane. Sayın Müdürüm, çok saygıdeğer misafirlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, sevgili öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz, Kütüphaneler Haftası nedeniyle İnönü İlkokulu'nda düzenlenen Neden Kitap Okumalıyız etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle böyle anlamlı ve güzel
1964 yılından beri her yılın Mart ayının 3. haftası ülkemizde Kütüphaneler Haftası olarak kutlanır. Bu yılda ilçemiz Kütüphane Müdürlüğü tarafından okulumuzla birlikte Kütüphaneler Haftası'nın etkinliklerinden bir bölümünü okulumuzda sergileyeceğiz.
Evet çocuklar, kitap okumanın yeri, yaşı ve zamanı yoktur diyoruz. Yani otobüste, sokakta, ailece kitap okuyabiliriz. İskenderun bir sahil kenti. Kumsalda güneşlenirken kitap okuyabiliriz. Değil mi? Peki siz kitap okuyor musunuz? Çok ben bu ay şu kadar kitap okudum diye en çok kim kitap okudu? Söyle.
Ben kaç tane kitap okudum?
Evet, bu ay kaç kitap okudun?
90 tane.
Bu ay. Çok güzel. Mükemmel. 90'dan fazla okuyan var mı? Çok iyi. Evet.
Ben bu ay evde 100 tane kitap okumuştum.
100 tane kitap okudun.
Sayfa olarak algılıyor olabilir.
Sayfa olarak mı yoksa bir kitabı bitirmek anlamında mı?
Bir kitabı bitirmek.
Şeyi merak ediyorum. Burada aranızda kütüphaneye üye olan var mı? Peki kütüphaneye gidip gelen var mı? İyi, güzel. Bundan sonra bu kalkmayan parmakların da kütüphaneye gelip gitmesini temenni ediyoruz. Üye olmasını temenni ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz bizim kütüphanemizdeki bütün işlemler ücretsiz. Kitap alabilirsiniz, o salonu kullanabilirsiniz, ödev yapabilirsiniz. İnternet bölümümüz var, interneti kullanabilirsiniz, üye olup. Bunları biliyor muydunuz bilmiyorum ama kullanabileceğiniz birçok hizmetimiz var kütüphanede. Bu tanışmadan sonra hepinizin kütüphaneye gidip geleceğinizi umuyorum. Okuma nedir? Yani hep okumaktan bahsediyoruz da bu ne anlama geliyor? Okuma nedir? Nasıl biz okuma işlevini nasıl gerçekleştiriyoruz? Bu bir. İkincisi, okumanın, bakın dikkat edin, kitap okuma demiyorum, okuma. Bu gazete olabilir, dergi olabilir. Okumanın beyin gelişiminize, beyninizin gelişmesine nasıl bir etkisi var? Onu anlatacağım. Üçüncü başlığımızda okumanın insan hayatına etkileri. Yani diğer bizim hayatımıza genel anlamda diğer etkileri nedir? Onlardan kısa kısa bahsedeceğim.
Şimdi çocuklar, okuma gözlerimizin sayfa üzerindeki harf ve rakam karakterlerini tespit ederek beyne göndermesidir. Tespit edilen karakterlerin beyin tarafından tanınmasına da anlama diyoruz. Yani gözlerimiz harfleri sayfa üzerindeki taradığı zaman bunu beyne gönderiyor. Biz buna ne diyoruz? Okuma. Beynimizde onu biz canlandırdığımız zaman mesela roman okuyoruz, karakterler oluyor, iyi adam oluyor, kötü adam oluyor, prens oluyor, canavar oluyor. Bunları canlandırma olayına da biz ne diyoruz? Anlama diyoruz.